Beautiful.
Terbiyesiz Adam videolarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Görkem. Bugün sizlerle beraber nasıl Android cihazlardan T S üçe girilir onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, size verdiğim link açıklama kısmında bulabilirsiniz. Tamamen virüssüz. Ee, böyle indirdikten sonra arkadaşlar uygulamaya giriş yapıyoruz. Ve giriş yaptıktan sonra böyle bir arayüz gelecek arkadaşlar. Aşağıda gördüğünüz new bookmark var. Oraya giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir yer açılıyor. Burada ne yapıyoruz? Label kısmına serverımızın ismi. Neymiş? Server ismi yazıyor arkadaşlar. Bizim bir serverımız var C S bir altı. Hepinizi bekleriz arkadaşlar. Hasik Hasiktir Gaming arkadaşlar. T R Gaming gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar adres kısmına T S üç adresini yazıyoruz. Bizim T S üç adresimiz e, doksan beş doksan beş nokta yüz yetmiş üç nokta yüz yetmiş üç nokta yüz on sekiz. T S üç I P adresiyle e, C S bir altı I P adresi aynı bizim serverımızın. O yüzden hepinizi bekliyoruz. Server password yerine arkadaşlar server password yapmam gerek yok. Çünkü bizim e, serverımız şifresiz. Eğer sizin şifreli ise onu oraya yazabilirsiniz. Nickname kısmına nickinizi yazıyorsunuz. Görkem yazayım. Mobil yazayım altlarına. Ve ileri diyorum. Channel kısmına hiçbir şey yapmıyorum. Channel password aynısı arkadaşlar. Eğer kanalınızın şifresi varsa geliyorsunuz ve tamam. Gördüğünüz gibi hepsini ben doldurdum. üç dört tane boş var, o da olabilir. Ve save diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arayüze bir tane kanal geldi. Bu kanalı tıklıyoruz. Şu kapatayım şunları, ses gitmesin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evet, T S üçe girdi. Ee, bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok kolaydı. Siz de yapabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz serverımıza. Şöyle yapayım, herkes görsün. Herkes var arkadaşlar. Moderatör olsun, e, admin olsun, e, slotlar olsun, her neyse. Bu kadardı. İşte siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Size verdiğim linkten indirmeyi unutmayın sakın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.